Gözlerim kanlıysa uykusuzluktan, delicesine yağıyorsa yağmurlar, düşmüşsem yollara seni arıyorsam, sebepsiz değil. Yalnızsam geceleri bir başınaysam, beter bir keder büyüyorsa içimde, zehir tükürüyorsam kaldırımlara ve sevmiyorsam bu şehri eskisi kadar, sebepsiz değil. Yağmura inat yürüyorsam, her kadına baktığımda ürperiyorsa içim, yazdığım şiirler yarım kalmışsa ve kahrolurcasına içmek geliyorsa içimden, sebepsiz değil. Siyah güllere baktığım zaman sen düşüyorsan aklıma, saçlarım dağınık oluyorsa bazen, bazen kuru bazen ıslak ve sırılsıklam iliklerime kadar, sebepsiz değil. Bir mum gibi eriyorsam, her zamankinden daha umutsuzsam, yüreğimde son vuruşları atıyorsa yaşamın, hele bir güz akşamında değişiyorsa adresim, sebepsiz değil.
Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var gece yarısında. Eski yağmurlar şarkı söylüyorlar, sessiz usulca özledim şimdi çok uzaklarda. Deli dolu günler, hayat güzeldi kahkahalarıyla. Günler geçerdi, ellerim uzanmaz, dokunamam ki özledim şimdi çok uzaklarda. O da özlüyormuş benim bir tanem, çok üşüyormuş ben olmayınca, öyle yazıyor son mektubunda. O da özlüyormuş benim bir tanem, hep ağlıyormuş ben olmayınca, öyle yazıyor son mektubunda. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var gece yarısında. Eski yağmurlar şarkı söylüyorlar, sessiz usulca özledim şimdi çok uzaklarda. La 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 O da özlüyormuş benim bir tanem, çok üşüyormuş. Ben olmayınca öyle yazıyor son mektubunda. Caddelerde rüzgar, aklımda aşklar, gece yarısında eski yağmurlar şarkı söylüyorlar. Sessiz usulca özledim şimdi çok uzaklarda.